Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu olduğum bir şey paylaşacağım. Kanalımın resmini değiştirdim ve ismini de mavi yaptım. Aysel'in Mavi Rüyaları ve Loyrak'tan bir kızın resmini koydum kanalıma. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmenizi istiyorum. Umarım çok sevmişsinizdir o fotoğrafı. Bunu az önce Hümeyra ablam sayesinde ayarladık. O benim ablam. Amcamın kızı yani. Kısacası ablam. Yani Hümeyra ablama buradan çok teşekkürler ediyorum. Zaten o içeride televizyon izliyor. Yani kısacası arkadaşlar kanalımda ismini ve resmini biraz değiştirdim. Aysel'in Mavi Rüyaları ve mavi bir kız resmi koydum. En sevdiğim renk mavi. Arkadaşlar kuzenim de geldi. Merhaba de.
Merhaba.
Onun üstündeki de mavi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok mutluyum. <laughs>